Kim, aktı? Kim aktı? senin şu gözlerine Kavluyorsun beni sözlerine Ayrılırsak bana özledin de Özledin de bana özledin de Neredesin şu an hiç bilmiyorum Hep Sezen Aksu'yu dinliyorum Eski günleri özlüyorum Seni çok özlüyorum Fazla mı iyiydi aşkımız Birbirimizi bulduk şanslıyız Sonra ne oldu diye bize sorsalar Göte geldi hepimiz şaşkınız Her şeyi boş ver Instagram'ı boş ver Fotoları boş ver Her şeyi boş ver ba Bana sarışın kızlar el yapar Ben beğenirsem ona gel yaparım VIP da yer yapar Ama ben gelirsem onu hep kaparım Hani çağırdın kızlar neredeler Osman Biz Beşiktaş'ta onlar cadde bostan Ara kızı telefonu ver bana Osman Hadi gelip arabama binsin kızlar Arabada bluetooth'um yok ama kızlar Arabanın kusuruna bakmayın kızlar Tabaklar sıra sıra çekiliyor kızlar En güzel aşklar arabada başlar Söyler şarkımı en güzel kızlar